deli gibi kitlenmelerinin sonucu. Bu da kötü bir cümle oldu ama olsun. Aa, en ufak bir dalgınlık. Bir şey var mı? Yok. Sol tarafta bir şey var. Sıkıntı yok. <laughs> yok Allah'a şükür bir şey yok memur bey. Sizde bir şey yok. İyiyim kardeşim iyiyim. Ya dalgınlık sana bakarken oldu. Neyse. Sende bir şey var mı? Bir şey Sen bir gel bir ceza yazayım sana diyorum. <laughs> Sen bir gel bakayım. <laughs> öde. Neyi öde lan? Ha polis ediyorsunuz. Bir dakika bu zaten kavgalı olay değil miydi ya? Bu çok eski lan. Bak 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 nasıl darlıyor bak. Dereceden göremiyorsunuz değil mi? Ya nasıl göremiyorsunuz arkadaşlar? <laughs> ben söylemedim. Abi niye? söyleyin niye? niye söylemiyoruz? Türkiye'de al verdim. Şu an görüyor musunuz? Hayır. Tamam bir Discord'ta Discord'da yaz. bir sıkıntı var o zaman. Çünkü doğru şey yapıyorum. Dur bakayım. Acaba 2-3 tane opera çıktı öbürünü mü veriyor? Hayır oğlum Türkiye'de yaşanan motorcu kavgaları al. Hatta kaynak verdim. Gelmedi ya, mi hala? Sen o biraz kapı girdin. Al sıkıntı yok bakarız. Yok yok ben biliyorum neden oldu. Tamam, tamam söyle. Bir var o. O operanın bir ayarlarından bir şey kapatıyorsun öyle düzeliyor. Ekran ver istiyorsan da. Abi sende ekran var opera yerine. Evet evet. Yıllardır Aa, niye sesi duymayalım. Bir gün veriyor. O bazen bir şey oluyor ya. Operanın ayarları oluyor. simsiyah tamam, ekran veriyor. Istiyorsan. Yayından izleriz ne olacak? Tamam şöyle yaparım. Ses gelmiyor. Geldi. Ya bu çok üzülmüştüm ben <laughs> bunu izledim çok yaşa. Beraber. çok yaşa. Sizi bekliyor abi yani yolun ortasında durmuşum bak kaç kişi bekliyor. <laughs> Ama bak kaç kişi bekliyor burada durak burası durak mı? Bağırma. Ne bağırıyorsun? Durak mı burası? Bak ne diyorsun ya? Ha? Ne diyorsun? <laughs> ben Ne diyorsun ben? Ama. Bak şimdi. Bak. Ulan elimde kalacaksın lan. Yaşlı başlı adamsın ne lan. Adam, ne vuruyor? Olalım. Ha? <laughs> bir tane vursam yerden kalkamayacaksın. Tamam. Abi, devam, devam. Ela. Kalkamayacaksın. Tamam. <laughs> ya bu bizim ülkenin özeti ya. Bak adam az önce yürü yürü çekiyordu. Şimdi motorlarda inildi ya. Reyli kralı. <laughs> Bir tane vursam yerden kalkamayacaksın. Tamam, Elif. Kalkamayacaksın. Tamam, tamam, Şurada durabilir. Bak insanlar duruyor arkada. Sen sen, sen kimsin bana vuruyor ya? Allah, ha? Abi, tamam, Ulan bir, bir tane vuracağım ayağa kalkamayacağım. <laughs> Kim, Kim müsaade ediyor ya? Adam da gitsin, bak, ben müsaade etmiyorum. Abi, devam et, ne bakıyorsun ya? Allah Allah. Ulan elimde kalırsın ha. Gitsene, ha? Millet orada seni bekliyor. Git. Ulan elimde kalacaksın ya. Abicim Allah. bin de git. Yürü yürü. Adam hala duruyor. Allah Allah. Abi şimdi görüyor musun? Birden duramaz. Abi ışığı görüyor musun? Nasıl duramaz? Birden niye duruyor? Ya abi ışık kırmızı yanca ne yapayım? Ne yapayım abi? Kırmızı ışıkla geçeyim mi? Birden niye duruyorsun? Abi? abi ne yapayım kırmızı ışıkta? ne oldu? Niye? Al işte. Geç Peki, ne oldu? Kırmızı ışık yanıyor. Ya birden duruyorum. Abi. abi nasıl duruyorum? Yavaş. Oğlum burada bir sarı yok mu ya? Çok yavaş mı duruyorum? O şey ya yayalar şey şeyi direkt. Yani birden duruyorum ne demek? Diyorsun. Birden anda durulmaz araba. Evet, merhaba, videoyu Hayır, ani durduysa doğru olabilir ama evet, bilmiyoruz öncesini uygulama göstermemiş. Uygulama Ona takip ama takip etmek zorunda abi mesafeyi korumak zorunda. Da ya gidip yani zorunda da işte. <laughs> Bir, az önceki bir saniyelik dalgınlık da olmuş olabilir, tam izlemek evet, lazım. Hadi, ya abicim dur şimdi uygulamayı ya. <gülüyor> <gülüyor> Yol ayrımındaki küfürleşmeler. Aha. Ama bu en tehlikelisi işte ya. O, o taksi daha durmamıştı değil mi? benim burada tek anlamadığım şey abi, bu durumda kim haklı oluyor kardeşim şimdi normalde benim bak bildiğim kadarıyla söylüyorum burada motorun normalde şerit değil ya burası motorun buraya girmemesi evet. lazım yani sayına daha Aynen. iyi bilir belki çok emin değilim ama bir anda motorcu haksız gibi duruyor ama diğer tarafta taksicinin bir hatası var taksi şoförünün onun da sağ sıfırlayıp dörtlerini yakıp müşteriyi öyle indirmesi lazım Aynen. düzgün bir yerde durması lazım Şimdi bizim ülkemizde motorlar sağ ve sola çok girdiği için ben mesela araba kullanan biri olarak her zaman sağıma ve soluma bakarak hareket ederim. Yani bizim ülkede yolun ortasında adam indirme diye bir huy var. Bunu minibüsler de çok yapıyor. Otobüsler de çok yapıyor. Taksiler de çok yapıyor. Ya burada iki taraf da hatalı ama bence acaba hangisi daha çok kusurlu? Bilmiyorum aynısı onu. Yani ya. Buna bir polis gelse mesela kime haklı görecek? O Ben o, bence da mo motorluyu daha haksız görür gibi geliyor. Yani niye giriyorsun oraya diye. Sonuçta burada bir arabanın sığacağı bir pay yok taksinin yanında. Ee, o yüzden en sağ şeritteyim müşteri indiriyor indiriyorum diyebilir. Motorcunun oraya dalmaması lazım gibi düşünüyorum. Sayna ne diyorsun Saynacığım? Şeritmiş. O. Yani Hata var galiba. Benim bildiğim motor, motor, motor bir araç olduğu için tamam. şeridinden gitmek zorunda. Ama tamam, evet. işte, taksici de hatalı burada. Ama şöyle motorcular da hep şey şunu işte. söylüyor. Bir de motorculara şöyle bir baskı var. Şeritte niye gidiyorsun? Mesela ben bugün diğer onu eve giderken attı. en sol şeritte böyle ortalama yüzde giden bir motor vardı kafasında kamerası. Onunla birlikte gittim o bir araç sonuçta yani hani ne sağından baskıladım ve solundan baskıladım onu da strese sokmadım birlikte gittik arkadan bir tane eleman geldi uzunlarına da yaka yaka ben döndekini uzun yaktım sağa geçtik mesela adam anladı o şeyi yani hani Abi ben yıllardır taksiciyim adam kendi arabası olsa inmez ama takside bakmıyor incem dememe lap diye açıyor ha bir de bu var Belki de ben burada ineceğim deyip müşteri hemen açmış olabilir. O ayrı bir konu. Ee, falan filan. Murat abi diyor ki ana hatalı taksici diyor. Allah Allah. E, Murat abi buraya motorluğunun girmesi normal bir şey mi? Burada Murat abi. Murat abi burada mı? Ben efendim diyorum. öncelikle hayırlı akşamlar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar efendim. Nasılsınız? Merhabalar abiciğim, hoş geldin. Merhaba, Şimdi, abi hoş geldin. Bu i̇zlemiş olduğumuz e, YouTube videosundaki trajedi olay gerçekten bizi derinden üzmüştür. <laughs> <laughs> burada nacizane bütün izleyenlerimize şunu dile getirmek istiyorum. Tabii ki taksici e, kardeşimiz burada yapması gereken daha önceden de belirttiği gibi sinyalini verip sağ yanaşması ve Diğer taraftan talih kusurlu olan motoru kullanan kardeşimiz de biraz daha dikkatli davranmış olsaydı ah be yavrum şu olay olur mu hiç <laughs> baksana adam bacağını tutuyor ablamın <laughs> kemeri yok yani Ay, şöyle dövecek gibi hayır hayır ayrı şey oldum şey. böyle hani bu kadar hani basit bir olayı 25 dakikadır tartışıyoruz ya bence Murat abi onda dalga geçiyor ya <laughs> da iyi geçmiyor Bilmiyorum. Ya yok daha iyi şey değil. <laughs> Şimdi e, yani ben bu motor olaylarına biraz farklı bakıyorum tamam mı? Şimdi bu videoların hepsini izlediğin zaman tamam mı? Motorcunun kafada kamera var ya adam direkt RP moduna giriyor. Ne oluyor kardeşim falan filan ıvır zıvır bilmem ne <laughs> moduna giriyor. Öbürü de vurdu mu insanı? O demin bir tane verdi ya bir tane cep taksici bir elinde. <laughs> <laughs> Mesela abi de öyle. Tamam mı? Ulan aga Almışın etmişin tamam bu da konuşuyor orada normal şartlarda konuşmayacak. Hazır Elif kendine bulmuş oradan malzemeyi. Ulan ben bunu YouTube'a çakarım diye. Peki o ondan duyar kasıyor öbürü de duruyor. Taksici atalım Evet kardeşim taksici orada hatalı. Hatalı. Yani, yani yol ortası. Ayrı bir konu. Ama biz çok seviyoruz bu işleri. Ondan dolayı o e, diğer cep taksici abi de burayı dinliyorsa, izliyorsa hakkını helal etsin. Ben orada tabii bir body shaming'e girmek istemiyorum bu konuda ama o da biraz sakin olacak. Anne hizmeti yapıyorsun ve bu tarz şeylere lütfen biraz daha sakin ve sabırlı davranalım ya. Rica ediyorum. Bak helal Rani, <laughs> rani, rani çoğunu mu? Rani çoğunu yapıyor mu? Adam bir şey yani. satıyor. Sattığı fasulye adam osurdu mu, osurunun şeyini yaptı mı, bununla ilgili Yaşadım mı? <gülüyor> <gülüyor> Hiç düşünmüyor <laughs> Tamam mı? Önlemi onu hazmetsin. Bununla sabırlı olarak yaşasın. <laughs> Ay bir <laughs> ya. Boşuna Abi bak sen 8Born'da bizim LSPD'yi yönetsen... ...3 gün sonra sunucu bırakırsın ben sana söyleyeyim. Çünkü gelecekler sana şekil koyacaklar. Çok istiyorum öyle bir an ya. Alalım mı bak abi? Yaşarciğim ya? Allah. ben söylüyorum Murat abi. Bak Murat abi gelecek. LSPD'nin başına. Abi, bir abi de bak. Bak abi Maxi... Maxi'yi... Tamam. ...yollatacaksın. Tamam mı? Los Santos'a sik lan diyeceksin, yollatacaksın. Ondan sonra çökeceğim başı. Sonra bir tane marul kafalı bir tip gelecek sana tamam mı? marul kafalı böyle başına bir takmış. Gelecek ultimatom diye senin departmanını basacak tamam mı? Orada mesela senin tepkini çok merak ediyorum. Aynen bu usulde mi yaklaşırsın yoksa size amına tekmeyi vurur musun? Onu çok merak ediyorum. Yok. Bak şimdi. Hayattaki en güzel unsurlardan bir tanesi tamam mı? İnsana gidip bu bir şeyi anlatmaktır. Doğru. En büyük eziyet de nedir biliyor musun? Dinlemek istemeyen birini anlatmaktır. Aynen. Dolayısıyla darlarım. <laughs> Tuğkan, darlarım yani. Ama oradan çıkarken Allah benim belamı versin de ben bu server'a girdiğimde ben böyle bir terbiyesizlik yaptım da ben bunu nereden yaptım diye darlarım. Bakın gördünüz mü? Tam olarak benim yaptığım şey. <gülüyor> Zaten <gülüyor> biz, öyle oluyor. Abi biz birbirimizin adamıyız şu anda tam olarak. Of sizin var ya tartışma yedi buçuk saat falan sürer ha. Ama sonunda şey bir Murat abi bir döver gibi geliyor yani. Sonra Murat abi Vigans'a giriyor. Oh. Oy. Oy. Sonra deli balı basıyorlar. Ay, Önde ay, Murat ay. abi. <laughs> ben, ben o söylediğim benim olduğunu bilmiyorum ama hani şeyse atar kısmıysa onun da güzel rp'sini yaparım ha ayıptır söylüyorum. Abi şey sen yapmış tamam abi. Konu oldu konuklu o, bizim gel bizim ya. Bizim... ya. Ben şu delikanlı bir gel bakayım sen buraya. Tamam. Hani böyle bir moda moda girerim yani. Kimse o simiksikle dönecek orada kimse şekil de koyamayacak. Tertemiz ve arkadaşlar. Mis gibi. Hop buz büyüsü. Ah buz büyüsü. <laughs> Herkes sosyal arpide motelin başında oturmuş sohbet ediyor. Temiz. Neyse. Abi, yani özetiyle taksicinin yanaşması gerekir. Evet doğru. Çünkü motor çok hızlı gelmiyor. Yan taraftan gidiyor. Ayrı bir konu. Ee, Ama kusur burada e, kendi şahsi tecrübelerimi aktarmam gerekirse taksicide tali kusurda motorda çünkü motorda durabilecek seviyede olması gerekiyor. Ama yol ortasında kimse indiremez. Doğru. Bunu çok yapıyorlar. Yapmayın. Eightborn nerede? Yok işte. <laughs> Biz hayal kuruyoruz kardeşim. <laughs> hayal kuruyoruz. Devam ediyorum videomuza. <laughs> kardeşim ne yapıyorsun ya? <laughs> ne yol burası ya? Yol bu. Arkandan mı geleyim ben teyze? Bak şimdi ben bu çelişkiye birazcık kızıyorum. Yanlış anlaşılmazsa. Şimdi yeri geldiği zaman biz şeridiz. E, arkandan mı geleyim? Yani arkandan geliyorum normal bir şey ya önünden gidiyorum deniliyor. Böyle durumlarda da arkandan mı geleyim deniliyor. Yani aralara girmem gerekiyor savunuyor aslında. Ben bunu bir e, böyle bazen duruma hangisi göre işine hangisi ya. işine, geliyorsa ona göre tepki verdiğini düşünüyorum bazı arkadaşların. O müzik nereden patlıyor ya? <laughs> bir şey yok abicim. Masraflarını karşılasın gitsin. Neyin ne masrafı var? <laughs> ne masrafı var? <yok. gülüyor> Karşılayacaksın ablacığım. Ben karşılayacağım. Ben mi? <laughs> Kardeşim yasak bak kamera var. He. Kamerayı ben Kamera silahı atıyorum. da kullandı. Tamam. Tamam yasak. Ben taksiye Ben yedim. kapı açman yasak. Burada niye iniyorsun abi? Işıkları geç müsait bir yerde insene. Burada trafik işliyor. Evet. ya. <laughs> <laughs> trafik işleyen yerde sen nasıl kapı açıyorsun abla? Ya ablacığım bırak bu işte doğru bırak ya. Masrafa bir karşılıyorsun. Gidiyorsun ondan sonra. Ben... bilmediği için oluyor. Üzüldüm ya ben de üzüldüm ya. Allah. Kaçta gideceksin? Fesufan Allah ya. Evet. Minibüste kavga çıkar. Kavga kaçla gidiyorsun kaçla. Burada kaçla gideyim. 50 ile gidiyorum ile gidiyorum. Kaçta gideceksin? Sağdan Ne Sağdan gideceğim. Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Senin plakan ne? Bak çektim. Tamam. Bak. Bekle bekle geliyorum bekle. Motor sağdan gider diye bir şey ben. mi var? Dibime niye o kadar ya yanaşıyorsun? Sağdan git ben de solda gidelim. Kardeşim selektör yapıp yol üstü o zaman. Sen yap yapıp yol isteyeceksin sıkıştırmayacaksın beni Sağa geçesin işte Nasıl gidiyorsun? Düğüme kadar girmişsin Aa, Git bak aşağı gitmezsen, ya. git gitmezsen ne yapacaksın? Git gitmezsen, gitmezsen ne yapacaksın? Gitme git gitmezsen ne yapacaksın? Beni <laughs> mi göreceksin? Git bak abi. Gitmezsen ne yapacaksın? Beni sıkıştıramazsın ya Ben ondan düştüm ölürüm lan Haberim var mı senin? Ben sana diyeyim sandığa gideyim Niye ya. sağdan gideyim arkadaş? Enliğine <laughs> gidiyorum kaçta gideceğim? Sandığa gideyim Kaçta gideceğim? gideceğim. gideceğim. Sandığa git sandığa Niye sandığa gideceğim oğlum? Uzatsan ne olacak? Lan uzatsan ne olacak? Uzatsan ne olacak? Uzatsan ne olacak? Ne olacak? Siz aynı şeyi söylüyor ama farkında değiller. İnce abi. İnce abi. İnce. Bak plakanı bana her şeyin aldım. Tamam. Bak her şeyin aldım. Motoru Bak, kanalı sıra sıra. girme <laughs> söyle. Biraz da sırlıkları yap. Ben bunu da bir... Şuradaki adamı özledim. Bak bu gidemiyor ya. Burada adamın dizine kadar dayandı bak buradaki. <laughs> Dibe ben niye giriyorsun? Düşsem durabilecek mi? Düşsem dur. La kardeş, ileride selektör yap dibe. Ha. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Niye sağdan gideyim? Ben gidemem mi? Sağdan ben. Biraz biraz büyümüş konu, gereksiz büyümüş. gidemem mi? Bak bana konuş. Biraz bokunu çıkarmış. Bak bana konuş bak. Git lan vursana bir tane. Vursana. Abi vursana. abi vursana. Bir yüz bin izleneceğiz vur abi. Ya sağdan gidiyor ya. Motor sağdan girememiş. Ya, Gerçi tahammüllerini de bilemem ya bu arada ya. Abi burada İnsan... bence bu arada motorcu haklı ya, ya. oğlum haklı olsa da yani bu kadar kavgaya gerilime bir noktada gerek yok. Yani motorcu biraz fazla agresifleşmiş ama benim arkadaşlarımla da konuşuyorum. Abi diyor yılıyoruz diyor yılıyoruz. O kadar gün içinde 7 defa 8 defa 10 defa o kadar çok yaşıyoruz ki artık patlıyoruz bir yerde diyor adamlar.